Mobilya fuarındaki yolculuğumuz devam ediyor. Bakalım arkadaşlarımız şimdi hangi standta?
İstanbul'da düzenlenen Avrupa'nın en büyük mobilya fuarında farklı müşteri profillerinin beklentileri doğrultusunda ürünler tasarlayarak üreten ve sunduğu çözümlerle büyük ilgi gören Vettore Mobilya'nın standını ziyaret ettik. Firmanın yönetim kurulu üyesi Ahmet Berkan Karaoğlan'la birlikteyiz.
VETTORE Mobilya 1990 senesinden beri mobilya üretimleri yapmakta. Şu an Silivri'de bulunan 40 bin metrekare kapalı alan üzerine kurulu fabrikasında tam hızda üretim yapmaya ve istihdam sağlamaya devam etmekte. Bizler yatak odaları, yemek odaları, oturma grupları, yatak, baza ve başlık olmak üzere sert yüzey dediğimiz ürünleri hem de yumuşak grup dediğimiz koltuktur, çekyattır, kanepedir, bu tarz ürünleri üretmekte. Biz evin kapısından içeri girdiğimiz andan itibaren tamamında tüm odalarda olmaya gayret ediyoruz. Entegre bir tesis olduğumuz için bu ürünlerin tamamını aynı yerde, aynı şekilde en iyi kalitede üretmeye çalışıyoruz. VETTORE Mobilya olarak iç piyasada corner ve bayilerimiz olmak üzere iki farklı modelde ilerliyoruz. Yaklaşık olarak Marmara bölgesinde 300 ayrı noktada faaliyetteyiz şu anda. Aynı zamanda dış ticarete de çok önem veriyoruz ve yaklaşık 30 ülkeye ihracat yapıyoruz. Başlıca olmak üzere Amerika, Birleşik Arap Emirlikleri ve Batı Avrupa'ya yoğun bir şekilde ihracat yapıyoruz.
Şimdi Vettore Mobilya'nın birbirinden şık ve kullanışlı ürünlerine yakından göz atıyoruz.
Biz entegre bir üretim tesisi olduğumuz için yatağı da kendi bünyemizde üretimini yapıyoruz. Her bütçeye uygun, ekonomik olarak başlayıp kalitesi arttıkça fiyatları da biraz artan ürün skalasına sahibiz. Son dönemde gerçekten evlerimizin metrekareleri çok ufaldı. O yüzden bizler de ürünleri parça parça müşterilerimize sunabiliyoruz. Aynı zamanda biz konsept olarak üretim yaptığımız için müşterilerimiz mağazalarımıza geldiğinde hem yemek odası, hem koltuk takımı, hem yatak odası, hem de TV ünitesini aynı koleksiyondan bir ürünü bulabiliyorlar. Müşterilerimiz bu takımın aynalı dolabından bir tane de alabilir, iki tane de alabilir ya da tek modülünü de alabilir. Evinin büyüklüğüne göre bunu kendisi organize edebilir. Yatak odamız konsept bir ürün olup koleksiyonumuzun en değerli parçalarından bir tanesi. En büyük özelliği aslında altları tamamen bazalı karyolu olup ağır yükleriniz için evlerinizdeki küçük alanları daha iyi değerlendirmek açısından çok önemli bizler için. Koleksiyonun devamında da Z Plus'ın olmazsa olmazı koltuğu var. Çok sade, çok şık bir ürün olup aynı zamanda işlevselliği ve kullanışlı olmasını arttırması amacıyla yatak olma özelliğine sahip. Biz firma olarak bu yılda daha da büyümeyi, daha da istihdam sağlamayı, üretim hacmimizi arttırmayı, daha fazla ülkede olmayı ve ülkemizin kalkınmasına daha da çok faydalı olmayı hedefliyoruz. Bunun için de geride durmayacağımızı herkese de buradan bildirmek isteriz.